Türk Eczacıları Birliği Uzaktan Eğitim Platformu TEBEŞİR. Meslektaşlarımızın bilgilerini güncellemek ve mesleki gelişimlerini desteklemek amacıyla online erişim imkanı sunan TEBEŞİR, Türk Eczacıları Birliği'nin uzaktan eğitim platformudur. TEBEŞİR Online Eğitim Platformu sayesinde alanında yetkin ve uzman akademisyenler tarafından verilen eğitimleri izleyebilir, eğitimler sonrasında adınıza oluşturulan katılım belgelerine ulaşabilirsiniz. Birliğimizin hazırladığı e-yayın ve kılavuzlardan faydalanarak mesleki bilgilerinizi güncelleyebilir, hasta bilgilendirme broşürleri ve videolarıyla hasta danışmanlık süreçlerinizi destekleyebilirsiniz. Eczacı odalarımızın ve meslektaşlarımızın talepleri doğrultusunda Eczacılık Akademimizin koordine ettiği sanal sınıf eğitimlerine katılabilir, eğitmenlerimizle gerçek zamanlı etkileşim halinde yeni bilgiler edinebilirsiniz. TEBEŞİR Online Eğitim Platformumuzda siz değerli meslektaşlarımızın erişimine açılmış çok sayıda eğitim içeriği yer alıyor. Eğitim içerikleri çalışma komisyonlarımızın katkıları, eczacı odalarımızın önerileri ve meslektaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda her geçen gün daha da zenginleşiyor. Erişimi kolay, içerikleri güncel bilgilerden oluşan mobil uygulama üzerinden de ulaşılan TEBEŞİR platformu, tamamen ücretsiz olarak meslektaşlarımızın ve Eczacılık Fakültesi öğrencilerimizin hizmetinde. Mesleki gelişim yolculuğumuzda TEBEŞİR yanınızda. Daha güçlü bir mesleki gelecek, daha yetkin eczacılarla gelecek. Türk Eczacıları Birliği.